Ağaçtan devam edelim. Düz tırmanıyorum.
Durmadın mı?
Bu ağaç neyi böyle? Havadayım. Bana bak.
Nasıl havadasın?
Beni görmüyor musun? Arkana bak.
Enerji bana uyku getirdi. Ben içmeyeceğim bunu. Nasıl onun üstünde durabiliyorsun? Canım. Atlasana bir.
Ama koyayım ya.
Canım ne oldu? Atla dedim atladın kaldı. İşte.
Abicim tam çıkıyorum yine düşüyorum. Sikerim ya. Hem mi?
Canım.